Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bermuda oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşları çağırdım. Arkadaşlar ne kadardır video çekmiyordum. O yüzden arkadaşlar ben bugün 4-5 tane çekeyim diyorum. Ama bakacağız arkadaşlar. Süremize göre arkadaşlar. Ben biraz rahatsızdım, o yüzden çekmiyordum. Arkadaşlar o zamana kadar da ben elbiseleri çıkardım arkadaşlar. Ve yumurtalarla takas yaptım. Bu elbiseyi çıkardım. Arkadaşlar benim arkadaşlarımdan kimse çıkarmamıştı. Hepsini sordum. Biri de çıkarmamış arkadaşlar. Önce ben çıkardım. Arkadaşlar şimdi birinci ben de bu geldi. İkinci oldu. Arkadaşlar böyle. Elbisem böyle. Arkadaşlar bence güzel ama ben şeyini beğenmedim ya. Neydi, pantolonunu beğenmedim arkadaşlar. Şalvar. Şalvar. Evet. Arkadaşlar yanında bir çocuk var, durmuyor. Arkadaşlar şalvara ne olduğunu söyleyeyim. Şalvar böyle açık olanlar. Pantolon gibi açık. Tamam. Arkadaşlar bizim arkadaş direkt atladı. Sanırım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir kule var. Arkadaşlar orada biri bir hile yapıyordu. Arkadaşlar alanın içindeydi. Ama arkadaşlar arabayı yanına koyuyordu. İçi açılıyordu arkadaşlar. İçine giriyordu ama arkadaşlar sanırım bu o değil. Yok yok bu o değil. Arkadaşlar bu o değil. Yanlışlıkla otura bastım. Ay! Yelek aldım. Arkadaşlar bu bana bir şey bırakmayacak. Öyle görünüyor. Tabanca bıraktı, o da iyi ya. Arkadaşlar anı 94. Zaten adamda silah var, ne yapacak? O yüzden almadı. Arkadaşlar ben her zaman buraya gidiyorum. Çünkü arkadaşlar burada bedava bir suluk cihazı var. Onu alıyorum her zaman. Arkadaşlar o da bize lazım oluyor. Arkadaşlar zaten kurşun kalmadı. <clears throat> Ne yapıyorsun lan?
Oo, 4x. Arkadaşlar bu buraları gezmemiş. Ha, kurşun yok lan. Bana kurşun lazım. Ben özel güç kullanıyorum. Arkadaşlar ben plazmayı hiç sevmiyorum ama herkes seviyor. Bilmiyorum, süreli bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar ben ayarlarımı değiştirdim. Böyle yaptım arkadaşlar. Şurada bombalar burada. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bombalar var. Burada da duvarlar arkadaşlar. İkiye ayırdım arkadaşlar. Arkadaşlar ben 4x'e ara 94'e çıkacağım. Arkadaşlar bir tane vuramadım ya. Bizim arkadaşı öldürdü. Arkadaşlar şunun lootuna gitmeyeceğim. Ya ne oluyor? Ya kurşun kalmadı. Ben de peşine düşeceğim. İyi arkadaşlar. Evet ya, biraz kurşun da bulduk. Arkadaşlar bu da bize yetmeyecek. Ben şu motora gideyim. Gel buraya. Gel lan buraya. Ne diyeceğim? Gelsene. Arkadaşlar beni bıraktı. Öyle olsun. İyi arkadaş sandık. Girdim. Git. Arkadaşlar öyle yapayım. Korktum. Ha, adam burada. Arkadaşlar bu kurşun kullanmıyor ki. Oo.
Arkadaşlar ben şuralara bakacağım. 3 numara yardım istiyor. Arkamızda kalsın. Ya bunlar da durmuyor. Arkadaşlar parkta birileri o kesin olur sandım. Kim sürdü ya? Arkadaşlar şurada. Ne oluyor ya? Arkadaşlar ölmüyor ya. Arkadaşlar adam duruyordu. Zaten ateş bile etmiyordu. 3 numara geliyor. Arkadaşlar adamda acı seksüel var ya. Bizim arkadaş kaçıyor zaten. Şimdi öldürecekler. Allah birini öldürdü. Helal olsun. Arkadaşlar silahı bile bırakmıyor elinden. O kadar korkmuş ki. Burada biri var. Solda. Arkadaşlar ben çıkıyorum ya. Arkadaşlar video 8 dakika oldu ya. Bence arkadaşlar bu çok uzun sürdü. Arkadaşlar bugün de videom bu kadar olsun arkadaşlar. Yani arkadaşlar birazdan bir video daha atacağım. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olursanız ve like atarsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Bye.